Herkese yeni bir bölümden.
Merhabalar.
Bu bölümde sizinle inşallah ki inşallah öyle olur. Hong Kong'a uçacağız inşallah.
Bir iki dakika önce uykudan uyandık.
Aynen, gece burada yattık.
Az çok belli oluyordur.
9'daydı uçuşumuz. Şu an saat 6. Öyle olunca hani dedik direkt burada yatalım. Şimdi uçağımızın check-in için gidiyoruz. Şöyle valizlerimizi ayarladık buraya. Tayland'dayız şu anda, Bangkok'tayız. Don Mueang.
O kadar soğuk ki.
Abi harbi ya. Gel dışarıdan gidelim aşkım. Allah'tan uyku tulumları falan vardı bizim. Öyle olunca akşam mis gibi yattık.
Buradan mı girelim? Çünkü diğer...
Dışarıdan devam edeceğiz, gel. Bura ikinci terminal. Biz terminal 1'e gidiyoruz. Check-in'de inşallah sorun çıkarmazlar. Bizim her uçağa binişimizde şöyle bir sorun var.
Yardım et.
Şu gördüğünüz kerata bizi korkutuyor ya yukarıya alırlarsa diye.
Allah muhafaza.
İnşallah öyle bir şey olmaz burada da.
How many bag for check-in?
One. Birisi burada haplarını dökmüş he. Kaç kilo geldi? 16 kilo geldi aşkım. Ama şu an içindeki ağırlıkların kimileri yok he. Şurayı kapatayım mı, açık mı göndereyim?
Nereye?
Böyle göndereyim değil mi?
Aynen öyle görünüyor.
Burada da yine uçağa binmeden önce bilet bilgilerimizi sordular. Onu girdi abla. Yapmıştık biz, biletimizi almıştık daha önceden Allah'tan dönüş biletini. Onu gösterdik şu an. Senin gözler kıpkırmızı gözüküyor şu an.
Evet.
O kadar enerji yok ki evet diyorsun sadece.
Evet.
Okay, thanks so much.
Thanks so much. Evet.
X-ray'e sokacağız şimdi. Burada girişte X-ray'den taratmadılar, o yüzden burada taratacağız şimdi.
Diğeri şey yapıştırmadılar aşkım.
Yapıştırdılar.
Yapıştırlar.
Hoppa. Bu arada biz Thai Lion Air'la gidiyoruz. Bakalım ilk defa bu uçakla uçacağız. Bu hava yoluyla.
Burada ismi gözüküyorsa.
Thank you. Evet, an itibariyle Araf'a girdik. Şu an duty alanındayız. Vesilecim parfüm zamanı geldi aşkım, ne yapacağız diyor. Hemen bir parfüm sıkmaya gidiyoruz.
Evet. Uzun bir ara vermiştik. <laughs> 6 aydır falan bilmiyoruz değil mi?
Neyi, parfümü mü?
En son, hayır, en son Singapur'da bindik uçağa.
He.
O yüzden duty free'lerden çok uzağız.
Aa. 3, aynen 6 aydır falan uçağı binmiyoruz. Duty free'yi falan unuttuk resmen var ya. Bak Hermes'in kokuları falan var.
Gucci.
Gucci, Prada, God bless you mama.
Evet, benim markam.
Oh, kokulara bak. Kokular.
Neydi kız benim markam?
Victoria's Secret. Versace, Versace burada işte.
Versace. Annem bitirmiş.
Aha, seninkini özel kutuya koymuşlar aşkım ya.
Hayır ya. Aa, açık. Ama şey bu. O renk değil ki.
Seninki pembe değil miydi?
Koyu pembeydi benim.
Şunlar da erkek modelleri mi?
Olabilir. Koyu pembesi yok.
Ya aşkım, Versace'dan daha kalitelileri var şu anda burada.
Hadi bulalım.
Boş ver.
Hadi bulalım.
Oha, açılıyormuş. Seninki oydu işte.
Aşkım bu renk değildi bebeğim.
Bana niye sıkıyorsun aşkım?
Kutsadın kendini 2 dakikada mı? 3200 baht.
4000. Bu 4000.
Ne fark var? Aynı kutu.
Hayır, bu küçük, bu büyük işte. Wow.
He. 90 mililitre o.
Yarı neredeyse 100 milim daha fazla. 130 milim.
Aradaki fiyat farkına bakar mısın? Azıcık bir fiyat farkı var. Yarı fiyatı. Yani yarım boyut daha büyük.
Gel biraz makyaj yapayım. Nereden başlayalım kocam? Hepsini bitirmişler. Losyon, serum.
Maşallah sen de boyuna sürüyorsun he. Kuru yer kalmayacak modunda yapıyorsun.
Sence?
Makyaj yapmadın değil mi kalkınca da? Yüzün gıcır gıcır tertemiz gözüküyor.
Hayır. Vallahi.
He. Bu da parfümmüş bak.
Oha.
İdol.
Güzel kız şişesi.
Çok kibar duruyor. Fiyatı kaç bindir sence? Evet, fiyat tahmini alalım.
5000.
3700'e düşmüş sanırım. 4150'den. Bunu alacağıma Versace alırım ben. Versace alacağıma da hiçbir şey almam.
Değil mi?
Evet, şimdi makyajımızı yaptık. Şimdi de sırada yeni kombinler oluşturmakta.
Evet. Evet, yeni gözlüğümüzü deniyoruz.
Şöyle Vesilecim başladı yeni kombin oluşturmaya.
Ay ne kadar güzel.
İlk markamız Prada. Fiyat, ay çok ucuzmuş, hemen almalıyım bir tane. 13.000.
15.000.
Oha, bedava bak. Tarzımı ne güzel de yansıttı hemen. Bakayım. Oha.
Ben hiç böyle...
Oha, Ray-Banlar da ne olmuş böyle? 6000'e satıyorlar Ray-Ban'ı.
Zaten her zaman pahalıydı.
En son 1200'e aldıydın sen, ne oldu? Nasıl, yakıştı mı?
Çok köşeli.
Ben hep köşeliyim.
Aa bak ben arasam bunu alırım. Yakıştı mı?
Fiyatına bakalım. 16.400 küsür.
Ya.
Bedava. Hadi al bir tane.
Bana diyordun orijinal al diye.
Sar 3 tane sar.
Ne oldu?
Her sene bir tane giyersin.
Çantayı biliyor musun? Türkiye'de çok meşhur oldu bir ara.
Niye?
Çok gereksiz pahalı böyle. Böyle katlanıyor ama işte içine bir şey sığmıyor.
Katlandığı için mi? Görsel oluyor sadece.
Abi çok çok iğrenç ya. Ben hiç sevmiyorum bunları.
Ne kadar şu an burada?
Fiyat göremedim.
An itibariyle uçağa biniş başlıyor. Bu soldaki abiler de maşallah yarım saattir uğraşıyorlar bir şeye. Valizlerinde bir sıkıntı oldu herhalde bunların. Canım Hindistanlı abilerim benim.
Ay ya Allah'ım karşılaştırmasın kötü sıkıntılarla bizleri.
Vesile. Daha başlamadı. Heyecan Hong Kong'a inince başlayacak.
Hocam kaçıncı numara?
Oha, koltuk aralığı çok dar gibi hissettirdi bana. 19. Devam et.
อยู่ระหว่างการเติมน้ำมันเครื่องบินค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณานั่งประจำ ที่ ปลด สายรัด เข็มขัดที่นั่ง ปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือ
Nerede yazıyor numaraları? Ha gördüm. B benim burası. Seninki?
Benimki cam kenarı.
Evine tamam.
Al tut. Devam et. Yolculuğumuz başlıyor.
ความ ปลอดภัย กรุณา
İnişte görüşürüz.
Senin canım.
นั่งประจำ ที่ ปลด สายรัด เข็มขัดที่ นั่ง ปิดสวิตช์ โทรศัพท์มือ ถือ
İlerleyen dakikalarda tekrar konuşacağız. Şimdilik sağ salim bir şekilde handpanimizi de soktuk. Kendimizi de soktuk.
Aynen.
อิเล็กทรอนิกส์ทุก ชนิด
Ve yolculuk başlıyor. An itibariyle iniş yaptık. Herkes böyle çatır çutur koşa koşa gitmeye çalışıyor. Şimdi kapının açılmasını bekleyeceğiz.
Ama hacı abiler şimdiden koşturuyor bakalım. Kapı açıldı mı? Şu an açılmadı değil mi? Bekliyoruz. Bakalım Hong Kong bize faydalı gelecek mi?
O kadar geç indik ki normalde biz bayağı 2 saatte falan vardık normalde, değil mi?
Yarım saattir Hong Kong'un çevresini 3 defa turladık. Çok ciddi söylüyorum.
Bir ara Çin'e gider gibi olduk falan böyle.
Dedim herhalde bizi ilk önce bir Çin'i gezdirecekler, sonra Japonya'ya diyorum.
<laughs>
Sonra Hong Kong'a getirecekler falan dedim. Allah'ım razı olsun, Hong Kong havalimanına indirdiler. Şimdi burası şehrin çok dışında. Bir inelim. Hayırlısıyla damgamızı basalım da ondan sonrasını anlatacağım zaten devamında. Şimdi herkes bakın topladı çantaları, ayakta bekliyorlar. Biz ne yaptık bak, hala oturuyoruz mis gibi.
Değil mi? Evet.
Evet, durum bu şekilde. Bence çok beğendiler.
Evet.
Kanalımıza da beğenip abone olur musunuz? <laughs> Abone olun bize lütfen. Şimdi hala bu duty alanındayız. Pasaportumuza damga basmadılar Hong Kong için. Şurada duş alanları var ama kapıları kilitli muhtemelen bu arada. Bunlar çalışanlar için falandır. Yani içeride de duş alanları yapmışlar. Maşallah ne havalimanı yapmışlar ya. Varamadık hala immigration bölgesine.
Dışarıdan aşırı küçük gözüküyordu ama gayet büyük.
Haritada bayağı büyük gözüküyordu. Ben o yüzden tahmin ettim de ben bu kadar saçma bir şekilde ilerleyeceğimizi hiç düşünmedim. An itibariyle ülkeye giriş yaptık. Şöyle oldu. Damga basmadılar burada bize. Onun yerine direkt bize şöyle küçük bir kağıt verdiler.
Reçete gibi aynı.
Şöyle arkasını gösteriyorum. Önünde de vize bilgileri falan yazıyor. Şu anda bize 24 Temmuz'a kadar vize verdiler. Şu an 24, bugün ne günlerden 25 Nisan. Yani 3 aylık vizemizi de almış olduk bu şekilde. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Biraz önce tam konuşuyordum. Güvenlik laf etti burada çekemezsin diye. Öyle olunca yarım kaldı. Maalesef Hong Kong'un dışına inşa etmişler havalimanını. Buradan şehre giden tren bileti alabiliyorsunuz. Tren bileti de şuradan fiyat göstereyim. Kişi başı, abi bu para çevirme olayına başta çok garip buluyorum. Alışamıyorum ya. Şu an 102 kişi için 170 Hong Kong doları yapıyor. O da yaklaşık 22 dolar yapıyor. Bir de otobüs var yukarıda. Otobüs opsiyonunu kullanacağız biz. Çünkü bizim gitmek istediğimiz yere otobüsle hadi gidelim aşkım. Daha rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Bakalım otobüs kaç diyecek bize. Bu arada sınırdan geçerken Hong Kong polisi hiçbir şekilde soru dahi sormadı. Sadece pasaportumuzu aldı. Bu kağıdı çıkarttı ve dedi ki geçebilirsiniz. Hatta geçebilirsiniz de demedi. Pasaportu verdi, yolladı bizi direkt.
Hiçbir şey söylemedi, evet.
Çok garipti. Şuradan da gelen yolcuların şeyini koymuşlar. Kameradan gösteriyorlar. Kim gelip kim gelmediğini görsünler diye. Her yerde de bilet satış noktası koymuşlar ha. Bak burada da tren bileti satış noktası var. Adamlar ısrarla sizi tren bileti almaya zorluyorlar <laughs> resmen. Niye bilmiyorum. Ya da belki de kolaylık olsun diye böyle yapmışlar.
Kimse bizim adımızı yazmamış.
Ne? Ha, evet. Etrafta hep Çinliler var aşkım. Nereye geldik biz? Buradaki hatları direkt listelemişler şu şekilde. Hem dijitali var hem bu şekilde koymuşlar. Buradan biz bakın şu üstten ikinciye bineceğiz A21'e. Buradan fiyatı da yazıyor. 34.6 Hong Kong doları yapıyor. Yani resmen yarı yarıya gideceğiz ve şeyde kullanmayacağız. Siz söyleyin, tek ulaşım aracıyla gideceğiz. Yani kişi başı 4,5 dolara gitmiş olacağız şimdi. Buradan hatta şeyi bile yazmışlar bakın. Taksi türüne göre sizi kaça götüreceğini, vırt sırt. Tüm detayları vermişler. Adamlar var ya, her şeyi çok nizami bir şekilde yapmış. Şimdi otobüse rahat bir şekilde binmek için bir 10 dolar bozduracağım. Normalde 10 dolar 77,5 dolar yapıyor. Bakalım burada kaç verecekler. Burada direkt makine koymuşlar he. Yalnız iyi komisyon alıyorlar ha. Şuradan parayı veriyorum. Karşılığında inceliyor. O adamlar para makinesi koymuşlar direkt çeviren. Evet, paramızı aldı. Ne kadar? Evet, karşılığında 70. Oo, iyi para kesiyor ha. Ne kadar yapıyor? O, 40 TL komisyon kesti. Yapacak bir şey yok, şu an mecbur alıyoruz. Şuradan şöyle paramızı alıyoruz. Aa, paraya bak. Oha. Çok güzelmiş paralar ha. 50, 70, 70 verdi. Oo, paraları çok güzel. Anam. Bayıldım ben parasına ha. Onluğu çok güzel. Bu ne oğlum, böyle para mı olur lan? Çok tatlı. Şu an sadece bu bizim neyimiz oldu? Otobüs parasını çıkarmış olduk sadece. Şimdi otobüse gidelim. Bakalım ne olacak. Dur bakalım, bir de Vesile'ye göstereyim. Vesile'nin tepkisi ne olacak. Vesile de burada Instagram'a hikaye paylaşmaya çalışıyor. Vesile bak paralarına.
Aa, oha, ne kadar tatlı öyle.
Onluğuna bayıldım ben. Oyuncak para gibi.
Ya çok güzel.
Hadi gidelim aşkım.
Dur fotoğrafını çekeyim bunu da.
Evet, şimdi otobüslerin oraya geldik. Bizimki A21 direkt burada. Şimdi biniyoruz. Burada kart geçiyor ama kartınız yoksa da şuraya para atıyorsunuz. It's like that.
Ha, girdi.
Böyle bırakıyorsun içeriye. He. Şuradan şöyle atıyorsun. Anladım. Ne kadar normalde? Oha, arabaya bak. Üst kata çıkalım gel.
Bu arada eşyalar buraya konuluyor aşkım.
Normalde 34,5'tu. Bir Hong Kong doları da fazladan para vermiş oldum. Burada bir de Hong Kong Belediyesi mi diyeyim, pardon, Hong Kong Devleti şöyle bir şey yapmış.
Belediye. <laughs>
Burada direkt hatların ne kadar fiyat tuttuğunu yazmış. Taksilerin açılış ücretini falan. Bagajlara ekstra ücret alıyorlarmış bakın burada mesela. 6 dolar bagaj başına ücret alıyormuş. Yani buna da buradan bir fiyat tarifesi oluşturmuş. Olası dolandırıcılık veya böyle kandırma süreçlerinin önüne geçmek için.
Evet, şimdi hareket ediyoruz. Bu arada adamlar otobüse cidden Wi-Fi koymuş ve diyor ki her 30 dakikada bir Wi-Fi'den atıyormuş seni. 30 dakika sonra bir kere daha yapma hakkın varmış. Yani toplamda 2 kere Wi-Fi'ye bağlanabiliyormuş.
Çok iyi.
Ve Wi-Fi çalışıyor şu anda. Bak YouTube'a gireyim. Bakalım neler neler çıkacak karşımıza. Aha, inci taneleri.
<laughs>
Japon Japon. Çin Çin reklamlar çıkmaya başladı. Burak Bey. Hep film çıkıyor ha. Neyse. Gördünüz, internette çalışıyor. Şimdi bir de şehre gidelim bakalım şehir nasılmış.
Umarım severiz, para kazanırız, güzel olur.
İnşallah bizim buraya asıl geliş amacımız müzik yapıp para kazanmak, çünkü para suyunu çekti gezerken.
Aynen, para kazanmak. Evet.
1,5-2 aydır biz hiç çalmıyoruz adam akıllı.
Videoya da koyacağız bunu. Sokakta çalarken.
Evet, bu bölümde böyle artık her şeyimizi açıyoruz.
Aynen. İlk kez koymuş olacağız.
Bakalım.
Ay ne kadar rahat şurası.
Otobüs koltukları gibi çok rahat ya.
Otobüs koltukları rahat değil ki.
He, bu otobüs koltuğundan da rahat yani.
Burası gerçekten inanılmaz rahat.
Merkeze geldik, böyle her yerde büyük büyük binalar bizi karşılıyor. Uzun süreden sonra ilk defa görüyorum dersem yalan olur çünkü Bangkok'ta da böyleydi aslında.
Aynen.
Ama burada tabii ki o modernliği, o gelişmişliği hissediyorsunuz direkt.
Evet ve gayet çok temiz sokaklar. Ve aşırı yavaşlar ya.
Yarım saattir ışık bekliyoruz.
Önümüzden var ya böyle resmen yeni yürümeyi öğrenmiş birisi böyle yürür ya, öyle yürüyorlar.
Merkezi bir yere geldik, şu an müzik yapacağız. Çünkü bizim paramız yok ve açız. Yani çok bir müzik yapmayı düşünmüyoruz. Sadece öğünümüzü kurtarsın modunda. Bir yarım saat falan çalarız diye düşünüyorum da. Burada şu an yağmur seni yormuyor.
Evet.
Ama böyle sürekli atıştırdığında da bizim müzik aletimiz için zararlı bir durum. O yüzden maalesef biz yağmurlu havalarda çalamıyoruz. Ona da bir çözüm bulmamız gerekiyor. Burada bu arada birçok otobüs iki katlı bu şekilde. Hatta burada da yine turistik otobüs hatları falan varmış. Onlara bindiğinizde turistik noktalara gezdiriyormuş size. Farklı farklı renkli taksiler var. Kırmızı var, mavi var, yeşil var. Ona göre de bilet fiyatı, daha doğrusu taksimetre fiyatı değişiyormuş. Onu da garip ama güzel yani. Oradan da renklere göre ayırmışlar. Burada da insanlar araç olmasa dahi bakın gördüğünüz gibi bekliyorlar ışığın yanmasını. Biz vesile şey diyor, geçelim hadi aşkım neyi bekliyoruz falan diyor. De yemiyor benim şu anda. Ya
Singapur'da falan cezası vardı ya hani.
Singapur değil, Dubai'de.
Singapur'da da vardı.
Singapur'da var. Aa, Singapur'da da vardı evet. Unutmuşum ben orayı. Burada da acaba direkt kameradan yüzümüzü tespit edip bize ceza meza yazarlar mı diye korktuğum için şey yapmıyorum ben, geçmiyorum, bekliyorum, kurallara uyuyorum. Şimdi biz müzik yapacağımız yere geldik. Şurada bir yerde müzik yapacağız. Nerede yapalım? Sahil kenarına mı gidelim? McDonald's falan da var bak orada. Eleven var.
Oh.
Burada da Asya'nın olmazsa olmazlarından biri olan 7-Eleven var her yerde. 7/24 açık bir market ve içinde her şeyi bulabiliyorsunuz. Çok güzel.
Başlangıçta ben hiç sevmiyordum da şu an var ya elemanın müptelası oldum en son Tayland'a gittiğimde.
O da Laos'tan kaynaklı ya. Yine sevmiyor. Ben sevmiyorum. Ya içerisindeki yemekleri, her şey paketli gıda ve lezzetli değil bence.
Ya ben de sevmiyorum da.
Tostlarını çok övüyorlar. Ben sevmiyorum. Yani hep aç kalıyorum.
Ama yoklukta da gidiyor yani. Şu an zorda kaldığında
Evet, Laos'tan sonra da mesela bize ilaç gibi geldi.
en kötü durumda bile bir şekilde karnını doyurabiliyorsun.
Evet.
Ben de o olayı seviyorum zaten. Şimdi burada müzik yapmaya başlamışlar mı?
Aa.
Ne yapmışlar? He, aynen. Bak şovunu yapıyor Hacı abi. Evet. Şimdi Vesile direkt başladı. <laughs> Hiç durmadı kral sağ olsun. Şöyle ben şuraya oturayım, buradan bakalım ne olacak. Şu an kaç dakika sonra gelecek bakalım ilk para. Saat 16:20 geçiyor. Ve ilk paramız geliyor. 10 Hong Kong doları.
Thank you.
Kaç dakika sürdü? 5 dakika sürdü diyebiliriz. Evet. Şimdi Allah bereket versin. İlk paramızı attılar. Birazdan ilerleyen dakikalarda devam ederiz. Biz biraz ekmek paramızı kazanalım. Ondan sonra tekrar konuşacağız sizinle. Şimdilik kapatıyorum. Bir yemek yedik geldik de yemek yerken biraz fazla yorulmuşuz. Çekemedik. İki tane burger aldık McDonald's'tan. Paramız o kadar yetti. Çok kazanamadık da. İki burgeri ne kadar ödedik? Şu anda 50 Hong Kong doları ödedik. Bir de su aldık. Abi burada anam helikopter gidiyor. Bu arada birazdan etrafı gösterecektim. Helikopter geçince hızlandırdım süreci. Etrafta her yerde tabelalar dolu gördüğünüz gibi. Böyle aşırı
Muhtemelen o giden bir iş adamı evine falan gidiyor bence.
bayağı lüks lüks cennetine düşmüşüz gibi hissediyorum kendimi. Hatta hadi tak çantaları gidelim. Su aldık. Bir tane su alabildik. Bir de burger alabildik. Paramız anca ona yetti toplam. Şu suya ne kadar verdik biliyor musunuz? 10 dolar verdik ve bulduğumuz en ucuz suydu. 7-Eleven'larda falan kaç dolardı? 16 dolara satılıyor. Ama her türlü çok pahalı. Şu an bakıyoruz etrafta biraz dolaşalım dedik. Hava karardı. Yemeğimizi de yedik. Şöyle bir nehir kıyısına geldik. Etraf aşırı güzel. Bir yandan da böyle bir yağmur bulutları dolu her yerde. İnsanlar akın akın buraya geliyor. Burada ne var bilmiyorum da. Çevreye bakar mısınız? Mükemmel ya. Fena dalga var. Burada her yerde böyle bot tekne turları yapılıyor.
Bence
Şeyler de güzel. Bazılarında böyle figürler falan var. Şurada mesela bir tane abi var. Yürüyor sürekli. Şurada geri sayım yapan bir tane tabela var. Haydi devam edelim bakalım ileride.
Hayır, bekler misin?
Tamam. Ama havadan dolayı böyle bir aşırı kasvetli gözüküyor etraf şu anda. Her ülkeye ilk girdiğimizde hiçbir araştırma yapmıyoruz. Başta bir kendimiz deneyimliyoruz. Sonra yavaş yavaş gezmeye başladıkça asıl araştırmaları yapıyoruz. Şu anda benim kendi böyle kanaatlerimi söyleyeceğim size. Ülke çok gelişmiş durumda
Allah Allah Allah.
ve herkes aşırı marka budalası olmuş durumda maalesef burada da. Burada her yerde bir sokak var. Oraları gezdik de oraları göstermedim. İlerleyen bölümlerde tekrar gezeceğiz. Boydan boya Gucci, Prada, Louis Vuitton, ne bileyim aklınıza gelebilecek böyle ne kadar.
Hayır, böyle Zara falan çok sönük.
Zara yok ki, görmedim ben Zara'yı.
Aynen, yok yok yani.
O kadar gereksiz kalıyor Zara bunların yanında. Yani Louis Vuitton'un önünde falan sıraya geçiyor insanlar içeriye girebilmek için. O kadar garip bir durum. Ve herkes aşırı şık giyinmiş. Herkes giyimine kuşamına dikkat ediyor.
Böyle pasaklı bir insan görmedim şu an gerçekten. Sadece ben kendimi öyle hissediyorum.
Arabalar falan da keza aynı şekilde aşırı lüks hepsi.
<laughs> Evet.
Bentley falan vardı ortalıkta gezen böyle normal bir şekilde. <laughs> Neyse, durum bu şekilde. Bu bölüm böyle biraz daha kendimiz hem yolculuğu gösterdik hem de burada biraz ilk izlenimlerimizi göstermeye çalıştık. Şimdilik videonun burada sonuna geldik. Gelecek bölümde
Görüşürüz.